Biz hali hazırda buraya girerken yaklaşık yarım saat kadar uğraşmak durumunda kaldık. Siz burada çok hassas bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz. Öncelikle kaç çeşit aşı yöntemi var? Sizin üzerinde çalıştığınız yöntemin farklılıkları neler?
Şu anda pazara onay alan RNA aşıları dediğimiz aşılar var. İnaktif aşılar dediğimiz aşılar var. Bir de virüsle birlikte verilen aşılar var. Ya bu koronavirüs değil ama başka virüsler aracılığıyla verilen aşılar var. Bizimkiler bunların tamamıyla farklı. Farklı olan bir tane. İhsan ve Mayda hocamızın geliştirdiği virüs benzeri parçacıklar dediğimiz aşılar bunlar. Virüs benzeri parçacıklar, aşılar daha önce denenmiş bir takım hastalıklarda kullanılan aşılar. Bu aşılardan bir tanesini de korona için geliştirmişler. Fakat teknolojileri çok güzel, çok inovatif bir teknoloji. Şu anda pazarda olmayan bir teknoloji. Bu teknolojinin hem bağışıklık sistemini arttırıp hem de kötü bağışıklık sistemini azaltıcı özellikleri olan bir aşı bu. Onunla birlikte uğraşıyoruz.
Şimdi bu merkezde hali hazırda ay sonunda insanlı deneylere de geçilebilmesi için çalışma yürütülüyor. Ama insanlı deneylerde de yani kullanılabilmesi için aşının üretilmesi gerekiyor. Burada ne kadarlık bir aşı üretim kapasitesi var? Şu anda bunun neresindeyiz?
Bu tesis aslında iki ana bölümde. Siz üst bölümdesiniz. Şu anda proses geliştirme yerindeyiz. Buradaki şeyimiz, ölçeğimiz 50 litreye kadar çıkabiliyor. 50 litrede de biz yaklaşık 17.000 aşıyı, 17.000 doz aşıyı, yani klinik çalışmalarda kullanabileceğimizin çok çok üstünde aşıyı üretebiliyoruz. Aşağı katta bir tane daha üretim tesisimiz var. Orası da 4 ay içinde, 4-5 ay içinde açılacak. O açıldığı zaman da buradan yılda 50 milyon doz aşıyı üretebilecek kapasiteye ulaşacağız.
Peki söz konusu bu yöntem dünyada da kabul görebilir mi? Çünkü hali hazırda hem Çin'den hem İngiltere'den hem Amerika'dan benzer aşı ya da Rusya'dan benzer farklı aşı metotlarıyla aşı üretimi devam ediyor. Biz bunu ne zaman üretip dünyaya da ya da yurt içinde Türkiye'de de pazarlama imkanı, kullanma imkanı bulabiliriz?
Kesinlikle ben de aşı çalıştım yıllar önce, Amerika'da çalıştığım zamanlar. Bu aşının özelliği yeni bir platform olması ve diğer pazardaki aşılardan hiçbir eksiğinin olmaması, hatta fazlasının olacağını ummamız. Bu aşı dünyada her yerde satılabilir. Zaten şu anda geliştirme prensiplerimiz bizim dünyaya da bu aşıyı satabilmek üzerine. Eğer her şey yolunda giderse, dediğim gibi faz 3 bittikten sonra 50 milyon doz buradan üretebileceğiz. Eğer gerekirse bunun ileriye de daha farklı yatırımlarla bu işi dünyaya satabilecek hale geleceğimize inanıyoruz.
Ve dünyada heyecan uyandıran söz konusu bu aşı, VLP yöntemiyle yapılmış olan bu aşı. Şu an hangi aşamadayız peki? Ay sonunda insanlı deneylere geçeceğiz dedik ama.
Şu anda biz ölçek büyütme aşamasındayız. Geçen ay itibariyle bütün teknoloji transferini yaptık Bilkent Üniversitesi'nden. İlk Ar-Ge beşlerimizi ürettik. Bu ay içinde de 4 tane Ar-Ge GMP batch'i dediğimiz klinik çalışmalara gitmeden önce yapılacak serileri üretmeye çalışıyoruz. Şu anda yaklaşık işte 15-20 gün içinde de bunları bitireceğimize inanıyoruz.
Şimdi son olarak şunu soracağım. Hali hazırda buradaki çalışmaların bu kadar işte korunaklı bir şekilde yapılmasının sebebi virüsün bize geçmesini korumak mı yoksa bizdeki herhangi bir partikülün virüse geçmesini mi engellemek?
<laughs> Yok, ikisi de değil aslında. Burası iyi üretim uygulamaları adı altında GMP dediğimiz bir yöntemle üretilmek zorunda. Bütün ilaç şirketleri, ilaç üretim şirketleri bu kurallara uymakta. Bu universal bir kurallar. Burada hem çalışanı korumak hem üretilen ürüne herhangi bir kontaminasyon olmamasını sağlamak zorundayız. Bu kalite ve güvenlikle ilgili bir şey. Virüsün bize geçmesinden ziyade kaliteli ve güvenli bir ürün üretmek üzerine kurguluyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Yayın konuğumuz Hasan Ersin Zeytin'di. Nobel İlaç Biyoteknoloji Direktörüydü. Ve bulunduğumuz noktada dediğimiz gibi oldukça önemli bir çalışma yapıyor. Özellikle sonuca yaklaşma açısından en yakın aşılardan birisi VLP aşısı olacak. İşte buradaki çalışmalar şu an için böyle, daha ayrıntıları ise ilerleyen bültenlerde TRT Haber ekranlarında izleyicilerimiz bulabilecekler Nilgün Balkaç.